Abi merhaba.
Gel bakayım otur yeğenim.
Garip garipçe ne kadar abi, ne kadar yazar?
Ya sen boş ver garipçeyi şimdi, sen öğrenci misin bakayım?
A- aynen abi.
Ha iyi iyi tamam tamam. Şimdi bak sen nerelisin?
Evet abi. Ben İ- İstanbulluyum abi ben.
Sivaslı'ya benziyorsun. İstanbul mu?
Aynen.
İstanbul'u değilsiniz, Sivaslısındır sen.
İs- İ- İstanbulluyum abi.
Sivaslı tipi var sende.
Yok abi yok, Sivas.
Neyse bak ben bin dokuz yüz yetmiş ikiden beri bir okuyayım taksiciyim, tamam mı?
Ne?
Bak şimdi benim abim gaspçı, tamam mı?
Ee, ha, aynen abi.
Ben normalde taksici değilim. Benim tabi borçlarım var, onun için taksiye geçtim.
Aha. Ee, e,
Yani bak aslında bu taksi de taksi değil. Bak sarıya boyanmış. Fark ettim bak, tavan aslında şey.
nasıl abi? Yani
Bak eskiden Büyükçekmece tarafında taksiler kırmızıydı.
ha.
Şu an bilmiyorum hala öyle mi ama bizim zamanımızda onlar özeldi tabii ki.
Öyle öyle öyle.
Yani bak neyse ben hapiste de yattım.
Öyle abi.
Adam vurdum.
Na- ne? Nasıl abi hapis derken?
Yani Allah'a şükür tabii ki şu an tövbe ettim her şeye. Namazın niyazındayım.
Ha.
Her neyse. <coughs> Burası sigara içiyor mu? Rahatsız olur musun?
Abi ben otobüsle gideyim abi ya, param yok.